Selamun aleyküm arkadaşlar. Öncelikle herkese merhaba. Bugün sizlere A P K Editör adlı uygulamayı tanıtacağım. Uygulamayla arkadaşlar uygulamamız bu. Arkadaşlar bu uygulama ile telefonunuzdaki uygulamaların versiyonunu yükseltip düşürebilirsiniz. Logolarını değiştirebilirsiniz. İsimlerini değiştirebilirsiniz. İçinde İngilizce olan yerleri Türkçe haline getirebilirsiniz. Birçok şey yarıyor arkadaşlar. A P K dosyası seçin, yükle A P K seçin, yardım ve çıkış olarak geliyor. Yükle A P K seçin diyeceğim. İçerisinde yüklediğim bir uygulamada hemen size göstereceğim. Arkadaşlar Port Tester uygulaması. Arkadaşlar uygulama bu Port Tester uygulaması ile e, açık hostları bulabilirsiniz. Düzenle diyerek arkadaşlar sadece ismini, örnek burada ismini değiştirebilirsiniz. Mesela ise ismini host bulma olarak değiştiriyorum. Ama keşke yapmasaydım. Yükle demeyeceğim. Arkadaşlar burada versiyonunu da değiştirebilirsiniz. Ee, örnek yani versiyonu düşükse yükle, yani bu uygulama için demiyorum, herhangi bir uygulama için Google Play'de güncelleme yapmadan da bu şekilde versiyonunu yükseltebilirsiniz. Ah, yine yanlış yaptım ya. Neyse arkadaşlar işte bu şekilde. Şimdi size bu uygulamayı göstereceğim. Kısa bir şekilde hemen. Tekrardan yükle A P K seçin diyorum. Tam düzenleme yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bazen burada bu Deadpool yazan yerde arkadaşlar Türkçe yazar arkadaşlar. Herhangi bir uygulamada bazı yerler Türkçe olduğu için uygulamada bu onu da göstereceğim. Burada Deadpool'u seçeceksiniz. Arkadaşlar ismi Port Tester'di. Host bulma olarak değiştirelim. Örnek daha önce tabi uygulamadan göstereceğim hemen size. Arkadaşlar settings ve settings, yani ayarlar ve çıkış. Burayı şimdi Türkçe yapacağım. Örnek hemen göstermek için.
Gibi. Bu kadar arkadaşlar, şuraya gerek yok. Örnek göstermek için zaten hemen yapıyorum. Arkadaşlar bura onayladı. Bu şekilde onaylandıktan sonra arkadaşlar bakın bu şekilde onayladıktan sonra çıkıyoruz. Şu yüklediğimiz uygulamayı arkadaşlar kaldırıyoruz. Çünkü yerine bunu kurmamız gerekiyor. Port testleri kaldırıp arkadaşlar A P K editördeki yaptığımız A P K'yı bakın ismi host bulma olarak değişti. Bakın buraya. Hemen göstereyim iki dakikada. Aç. Arkadaşlar buralarla hiç uğraşmadım. Zaten yoktu da daha doğrusu. Evet arkadaşlar bu şekilde çıkış olarak değişti. Cancel yapmamışık, iptal yapmamışık, neyse. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Ah. Şimdi arkadaşlar bir de herhangi bir uygulamada size örnek vereyim. İngilizce olan yerleri mesela Proxy Manager arkadaşlar. Tabi bunu değiştirmeyeceğim ama göstereceğim. Proxy Manager. Yani göstermek için sadece arkadaşlar tam düzenleme. Arkadaşlar burada Proxy Manager'da burada Türkçe yazar. Bakın arkadaşlar. Şuralar hepsi Türkçe gözüküyor. Örnek şu Türkçeyi seçelim bir dakika. Her yer Türkçe gözüküyor. Burada arkadaşlar Deadpool diyerek burada istediğiniz yerleri çevirebilirsiniz. Yani arkadaşlar işte bu şekilde çevirmek istediğiniz yerleri zaten gösterdim. Bu şekilde arkadaşlar uygulamamız A P K Pro Google Play Store'da var arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın. İyi günler.